Merhabalar arkadaşlar, FutbolYaşamı hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir PES 2015 Challenge videosuyla daha beraberiz ve bugün PES 2015'te yepyeni bir challenge ile karşınızdayım arkadaşlar. 2 dakika size challenge'ın ne olduğunu anlatacağım. O sırada PES 2015 sunucularına da bağlanalım. Arkadaşlar bugün bir arkadaşımızın yoruma yazması ve istemesi üzerine Miniminta kanalının, ki sayın arkadaşım Miniminta kanalının yaptığı bir challenge uygulayacağız. Arkadaşa ben o videoyu izlememiştim. Arkadaş linkini ulaştırdı bana sağ olsun. Çok teşekkür ediyoruz kendisine buradan da. Şapka challenge'ı. The Hat Challenge. Şimdi böyle benim şapkam bu tabi. Onlar böyle daha şey rapçi şapkaları falan takıyor. Şapkanın üzerine şapkanın içerisine kağıtlardan böyle takımın 11'ini yazdım, katladım, attım. Mesela şunun gibi göstereyim size. Neuer mesela. Gördünüz mü bilmiyorum tabi ama neyse. Yine bayağı mini yapacağım ben bu challenge arkadaşlar. Size şimdi kadro üzerinde kadroyu offline bir maçtan yapacağım. Bayern Münih'i şuradan bir seçelim. Kadroyu burada ayarlayacağım arkadaşlar. Kayıt edeceğim. Online maçını bekleme ekranında ayarlayamam çünkü süre çok kısıtlı orada. Burada bol bol zamanımız olacak. Öncelikle şuradan her zaman uyguladığım bir taktiği yapmak istiyorum ki kadro doğru dizilsin. Şimdi nasıl yapacağımızı söylüyorum size arkadaşlar. Mesela Neuer'den kaleden başlayacağız. Ben buradan böyle karıştıracağım. Bir isim çekeceğim. Kim çıkarsa Neuer'le onun yerini değiştireceğiz. Anlatabildim mi? Şimdi başlıyoruz. Neuer'den başlıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle bir karıştırayım, karıştırayım, karıştırayım. Hop. Lütfen, lütfen. Kimsin? Lam. Lam çıktı. Lam neredesin? Oo, Neuer sol bek, Lam kaleye. Gene sağ bekten devam ediyoruz. Şimdi Neuer kaleden başladık. Şimdi sağ beke geçtik. Yani Neuer'in olduğu noktadan. Bir daha çektim. Lewandowski. Pekala. Lewandowski buraya gelecek. Yani dur, Lewandowski. Okey. Şimdi stoperlerden devam ediyoruz. Boateng'in yerine mesela kimi alacağız? Şöyle bir karıştırayım iyice. Boateng. Vay canına. Boateng yerinde kalıyor. Çok güzel. Oo tamam, diğer stopere devam edelim. Boateng <laughs> tamam. Bir tane stoperin orada kalması çok güzel oldu. Karıştırıyoruz. Benatia. Gerçekten mi ya? Benatia da yerinde. Oha, şansa bak. Çok ciddiyim. Benatia çıktı. Şuna bakın. <laughs> Çok iyi. Tamam. Alaba'dan devam edelim. Abi karıştır şunu iyice. Allah Allah. Al şunu. Schweinsteiger. Alaba ile yer değiştiriyorsun. Schweinsteiger. Okey. Tamam, şimdi gene orta sahadan devam edelim arkadaşlar. Böyle bütün 11'i tek tek değiştireceğiz işte. Olayı bu. Ondan sonra da maça gideceğiz. Alaba'nın yerine Thiago. O Thiago tamam. Thiago gene orta sahada çok güzel. Tamam. Şimdi gene şu Alaba'nın olduğu noktayı değiştireceğiz. Orayı, o kanatı da değiştirdik çünkü. Şuradan şöyle dur, iki tane çektim. Şunu at. Müller. Evet. Thomas Müller.
Evet, forvetler şu anda çok kötü. Orta saha tamam, neyse. Robben'in olduğu noktaya... Ay. Robben'in olduğu noktaya gelelim. Şu iki tane çıkartmıştım ya, şunu da tekrar atayım. Karıştır karıştır karıştır. Lütfen güzel birisi çıksın. Neuer. Evet. Neuer buraya geldi. Tamam, forvette durmasından iyidir. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi Mario Götze'nin olduğu noktaya gelelim. Hadi. Lütfen bana güzel bir şey ver lütfen. Götze. Tamam, Götze yerinde. Çok güzel. Tamamdır. Harika. Şimdi son forvetler kaldı. Bir dakika, zaten forvetlerde bir şey yapamam. Yani ne yapacağım ki? Alaba geldi. Yani Robben'le Alaba'nın yerini değiştireceğiz. Robben de burada kalacak. Aynen öyle. Bakayım, son kağıtta Robben olması lazım. Aynen öyle, Robben. Tamamdır. Bu böyle arkadaşlar. Yani kadromuza şöyle bir bakacağız. Şu şapkayı atayım. Şu kağıtları çekeyim şuradan. Şöyle bir bakalım. Alaba ve Robben ikilisiyle ilerideyiz. Bence çok <laughs> fena değil. Götze orada çok güzel oldu. Thiago çok güzel oldu. İki stoperimiz de yerinde olması çok güzel oldu. Ancak ve ancak kalede Lahm var. Lahm. <laughs> Tamamdır. Şimdi bunu kayıt ediyoruz. Şuraya kayıt edeceğim. En aşağıdaki. Şimdi arkadaşlar rakip bulalım, bakalım ne yapacağız. Evet, 7. klasmandaki bir arkadaşla karşılaştık. AA nezaket derecesi. Bizim nezaket derecemiz düştü çünkü bazı aksaklıklar yaşadım. Sürekli elektrik kesintisi yaşadım son anlarda. Tamamdır. Real Madrid'i varmış. Açıkçası çok zor olacak bu. Yükle diyelim hemen şuradan. Bizim Bayern Münih'i seçelim. Neden Cristiano Ronaldo'yu unutmuyorsun ki? Evet. Vay canına. Taktiğini yiyeyim ben senin ya. Ya bu ne ya? Adam resmen benimle alay edecek. Bu ne ya? Adam yine taktik değiştirdi. Kadroyu gördü tabii. Bütün herkes öne sürdü. Vurdu, vuracak şimdi ağzımıza. Şansımıza tüküreyim ben. Göster bana kendini hadi.
Real Madrid against Bayern Munich.
Hadi beyler.
I'm John Champion and providing analysis alongside me to it.
Robben'e güveniyorum. Beyler, adam full forvet oynuyor.
To carve open the defence.
Adam Allah ne verdiyse forvet oynuyor.
Played through. Bale. What a wonderful goal.
Well, some of the best managers I played for
Adam ama yani her şeyle forvet oynuyor. Ben ne yapayım ya? Allah Allah ya.
We've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual.
Abi. Uaa!
More.
Uaa! Hayır. Hayır.
Oh, John, it's fantastic, lovely, beautiful play.
Al onu. Thiago. Oha. Hayır.
And there's absolutely no mistake. Now there's a platform.
Oha, 3'e 1 geliyor.
Ronaldo. Bale.
Oha!
Said offside.
Offside ay.
That inside
Hadi be Robben be. Robben.
Strength just wrestled him off the ball.
Çok güzel. Gözle. Hayır. Allah seni kahretmesin. Ver artık.
Surely.
Ya Neuer ya.
Side.
Ya Neuer ya. Geri zekalı Neuer. Offside'ın ne olduğunu bilmiyor musun sen? Tamam, güzel. Schweinsteiger, Thiago. Oha. Ya niye offside'dasınız ya?
In that.
Lan niye offside'dasınız? Hayır. Hayır Bale.
Makes his way penalty area.
No. No. Ah, Lam.
Tried going alone, but without success.
Lam. Çok güzelsin. Hayır değilsin.
Benzema.
Hayır.
Bale.
No. Tamam.
Tackle, stopping him dead in his tracks.
Alaba koş. Neuer hadi Neuer. Neuer.
Neuer.
Neuer. <laughs>
Rafael Varane. Thiago.
Thiago ver. Çok güzel. Çok güzel. Hadi Robben. Robben.
Now there's a chance to
Robben. Geçti. Robben. Robben. Robben.
He went all the way there. Great effort. Ronaldo.
Oo, Lam. Lam. Adamsın.
And a big
Adamsın. Seviyorum seni.
Robben. Thiago. Alaba.
Çok güzel. Hadi Götze.
Mario Götze.
Götze.
Not afraid to get physical.
Ya.
That's delightful.
Ya şaka mı yapıyorsunuz? Hayır.
Yet another goal.
Ya.
The referee blows his whistle for the first.
Şaka gibi ya. Ben bu adama bir gol atacağım. Ben bu adama bir gol atmalıyım abi. Hayır.
Cruz.
Hayır.
Tried to play it through.
Ya nasıl ya? Ya nasıl ya?
He surges forward.
Ya Lam çok kötüsün ya. Hayır. Çok güzel.
He'd lost.
Hadi, hadi, hadi. Atarsın lan, atarsın lan, atarsın lan. Ata!
Moving forward. I don't think that was ever on target.
Robben hadi. Ya Robben ya.
Interception.
Çok güzel. Müller.
Muller.
Müller hadi.
They can try again. Oh, that's a neat
Müller! Hayır. Ya. Ya hayır ya. Lan alsanıza topu.
Benzema.
Oo.
And he hit the bar.
Hayır.
Ball through.
Oo.
Save.
Bravo. Bravo. Geri zekalı.
Isco is the player to take it.
Hadi. Hadi lan. Allah Allah. Hayır.
Benzema. And a goal. A really well-worked set piece there.
Hayır ya. Ya.
It is the final whistle.
Hadi şunu tekrar deneyelim.
Status of champion summarising today.
Bakalım ya, bir gol atsam yeter bana. Çok ciddiyim, bir gol. O kadar.
What do you make? Yeah, thanks, John.
Sadece o kadar. Hadi Alaba. Alaba. Alaba hadi. Alaba hadi. Hayır.
Robben quite through that.
Çok güzel. Çok güzel. Tamam.
Yeah, and the vision to get him through was all good, but the execution of the pass wasn't right.
Verdim araya.
But he's holding behind
Hadi Götze. Hadi Götze. Hadi. Orta. Ah! Ah! Neuer. Neuer ne yaptın ya? Ya abi hileye bak ya. Oha hileye bak. Ya hileye bakar mısın ya? Ya sen kimsin bana hile yapıyorsun oğlum? Sen kimsin bana hile yapıyorsun ulan? İşte bu be. İşte bu be. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Tamam, bu çok kötü bir pastı.
Some of the power that by now.
Hayır.
That's fantastic.
Hayır. <gasps> Oo, atamadı.
Start again.
Atamadı.
1-0.
Woohoo!
Oh, they still went into space nicely.
Hayır. Al sana.
Sterling is awarded a free kick for that foul.
Bana ne abi, adam çok şerefsiz ya. Adam hile yapıyor abi, ben ne yapayım? Kırmızı kart yedik ama olsun.
Take a set piece for them to get back into this game, and with the position this is in, they've got to fancy their chances of finding a way through.
Olsun. Boateng. Hadi göster kendini. Abi yiyeceğim ki, kalecim çok kötü.
Can he go direct here?
Atamadı. <laughs> Lan dümdüz vursa yiyecek, yemin ediyorum ya.
Sterling.
Hop. Lam. Lam verdi pasını.
Mario Götze.
Götze. Thiago. Thiago. Thiago verdim pasımı. Alaba hadi.
The pass.
Oh. Olmadı.
Oh, over. Good ball right down the middle.
No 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 no. Atamadı. Atamadı. Çok güzel.
No success.
Çok güzel. Bir adam eksiyiz. Üstüne çok dandik bir kadroya çıktık. Bilmiyorum yani nereye gidiyoruz böyle ama.
Oh, fine ball down the middle.
Offside yok mu? Schweinsteiger hadi. Schweinsteiger hadi. Hayır. Hayır. Oh.
A great finish in a one-on-one situation.
Oh.
Well, when you go one-on-one with the keeper, you can't afford any indecision, and that was decisive and clinical.
Oh. Oh. Abi yemin takımın psikolojisi bozuldu ya.
So we resume
Vallahi bak. Abi şu hale bak, bu ne?
Well, in a tight game like this, there was always going to be little to say.
Abi. <laughs> Ya abi ya.
Easy.
I just thought he was
He plays it through. Then he surges forward.
Oo! İşte bu. İşte benim kalecim bu. <laughs> Lam. Süpersin.
So here comes the corner.
Neuer var oğlum şu anda defansta. Sen kimsin?
Up for the header. Well, that was really close.
Yedik zannettim. Verdim araya. Robben gidiyor. Robben. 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 Robben geçti. Robben. Robben. İşte bu. İşte bu. <laughs> 2-2 be. 2-2 be. İşte oğlum, oğlum bizde ortam böyle. Sen bilmezsin bu ortamları.
Game this.
Senin gibiler anlamaz.
Partner, but they're back on level terms.
Ulan oğlum var ya, normal bir kadroyla çıksam sana tecavüz etmiştim şimdi. Robben! Robben! Robben orada arada kaldı. Ops.
Quite break through that.
Çok güzel. Offside yok. Offside yok. Vuramadım.
Was a threat, that shot.
Vuramadım. Alaba çok yavaş çünkü. Çok güzel. Robben geçti. Robben.
Moving forwards.
Robben. Abi adam çirkefleşti yalnız he. Adam ağlıyor bence şu anda.
Hold on to the ball.
Bence adam şu anda ağlıyor.
Squeeze that bit harder.
It has to come much.
Çok güzel diyecektim, geçmedi.
Quick.
Hadi beyler, alır mıyız acaba diyeceğim. Abi adam defansın arkasından top geçiriyor.
Sterling. Onside here.
Oo.
He's on his way.
Abi.
No mistake.
Abi lan çok kötü ya.
What a way to
Al hadi, al al al. Ne yapacaksın Neuer?
This is one of the that team have.
Neuer.
He's practically taken on this team
Oo. Hadi beyler. Bir adam eksiyiz hadi. Bir adam eksiyiz ve böyle oynuyoruz hadi.
Salaba.
Alaba hadi. Alaba çok güzel bir top. Neuer. Robben. Robben.
Effort. He was really.
Çok kötü bir taktikteyiz bence şu anda. No. No.
Where's the defence?
No. Hadi.
Pushing forward.
Hadi.
A chance.
<laughs>
Away.
Hayır ya. Hayır ya.
And then
with trick and with great ease.
Hadi. Hayır. Hayır. <laughs> Ya. Ya abi çok kötü.
have a 3-goal advantage.
Abi çok kötü. Şaka yaptım.
Should be enough.
Tamam şaka yaptım abi. Tamam.
Cross perfect.
<laughs> Abi yemin ederim var ya.
It demanded that finish.
Gerçek Bayern Münih'li oyun gibi şu adamı tecavüz etmek var.
Relentless, and it helped him to direct it exactly where he wanted it.
Abi şaka mı yapıyorsun ya?
When it comes to the aerial department,
Oo lam. Çekil lan. Geri zekalı. Oh! Oh! Köpek! Köpek al sana.
Sterling.
Al sana şerefsiz, al sana. Al. Ne oldu? Ne oldu?
Neuer.
Köpek. Baba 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 baba.
Little annoyed at the start of that tackle.
Çirkefleşti. Hah kardeşim. Sen öyle dandik adamları buldun. Saçma saçma çalımlar atarsın. Benim manuel kontrollerim var. Hadi. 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 <laughs> Hadi. Ver artık. Ver artık. Sen nereye gidiyorsun? <laughs> Abi dizerim. Ben dizerim. Çok ayıptır söylemesi ama yani.
Bayern Munich really need to make this count.
En iyisi Schweinsteiger mi vuruyor?
He can have a go from here.
Abi atamadım. Abi atamadım.
Tiger. And still rising.
Atamadığımı biliyorum. Çok bastım. Bir tık az bassam gol olur. Bir tık ulan.
His whistle.
Arkadaşlar kaybettiğim için mutsuz falan değilim.
Swallow. You would thought they had game one when they were
Tam tersine 2 gol attığım için resmen kazanmış gibi hissediyorum. Çünkü adam öyle bir oynamaya başladı ki resmen fark yemiş gibi hissetti. O da bunu hissetti. Açıkça bu belli. Yani bu kadrodan 2 tane gol yemek, 2 tane gol atmak aslında benim için söyleyeyim.
We leave the My thanks to
Bu benim için galibiyet gibi bir şeydi. Açıkçası mutluyum bunu yaptığım için. Bir challenge'ımızın daha sonuna geldik. Dediğim gibi üzgün değilim. İlk maçı kaybetmek çok çok kötüydü. Sadece bir gol atmak isteyip de atamamıştım. Ama olsun, ikinci karşılaşmada 2 gol birden attık ve güzel bir oyun ortaya koyduk. Adamı resmen dizdik, ipe dizdik zaten son anlarda.
Olsun, sıkıntı yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bu arada kapatmadan önce de söyleyeyim. Yorumlara nasıl challenge'lar yapabileceğimi yazabilirsiniz. Challenge istiyoruz. Yani challenge yazın aşağıya, ben de yapayım. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.
<laughs> Abi, abi o gol olsaydı cidden. Çok güzel.
Oo, inanılmaz bir tane. Oh lan 10 tane ettim.
<coughs> Gördün mü taktiği?
Dur izleyeceğim. Lan 10 tane ettim ben.
Çok çok fena bir şey oldu abi. Çok güzel bir goldü o.
Ay ya Allah.
O pası ben tam öyle atmak istemiştim. Ben oradan sıyrılamaz sandım.
Bak şimdi bak size izle. Ben buna kaymadım.